Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte Brent petrolde dalgalanma sürerken, benzin ve motorin fiyatları da indirim ve zam haberleriyle değişkenlik göstermeye devam ediyor. 100 dolardan 92 dolara gerileyen Brent petrol, son 6 ayın en düşük seviyesini gördü. Bu gelişme sonrası akaryakıta geçtiğimiz günlerde çifte indirim gelmişti. Benzinin litresi 2 lira 23 kuruş, motorinin litresi ise 1 lira 15 kuruş düşmüştü. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte vatandaşlar benzin ve motorin fiyatlarını takibe devam ediyor. Bu kez de 10 Ağustos Çarşamba gününden itibaren geçerli olmak üzere, motorinde 1 liralık indirim bekleniyor. Benzinin güncel fiyatları. İstanbul'da motorin litre fiyatı 23,34 liradan satılıyor. Benzinin litresi ise ortalama 20 TL 3 kuruştan satılıyor.